Şimdi saçında ben şöyle bir ayrıntı yaptım. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim size. Kahverengi ipten bir 20 santimetre kestim. Alttan giriyorum. Bakın aynı noktadan şu saçın sık iğnenin olduğu yerden giriyorum. Alttan ipimizi bırakalım çünkü tekrardan bağlamak için aşağıya götüreceğim ipi. İstediğiniz noktalardan bakın şöyle girip çıkacağım şimdi. Aynı yere batıyorum. Hiçbir farkı yok. Bu şekilde şöyle yapalım. Aynı hizadan bakın şöyle aynı sık iğne yerinden tekrar batıyorum. Tekrar aynı yerden giriyorum. Siz istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Ben buraları tercih ettim. Bu şekilde bakın. Böyle. Bakın böyle. Devam etmek isterseniz de yine bu şekilde bakın böyle yapabiliriz. Ben alttan artık çıkacağım. Bu kadar yeterli. Evet, gayet şirin bir saç oldu. Saç bitti. Bu şekilde. Yine başka şeyler yapmak isterseniz ayrıntılar siz kendiniz tasarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde düşündüm. Şimdi dikime geçebilirim. Elyafı güzelce doldurdum. Zaten dikerken de en son kısımda elyaf ihtiyaç olursa yine doldururum. Evet, dikmeye başlayalım. Güzelce yerleştirelim, sabitleyelim bebeğimizi. Kafasının düz durması gerekiyor. Onlara dikkat edelim. Herhangi bir iğne yardımıyla da sabitleyebilirsiniz. Ben dikerken üstteki sık iğneden değil bir alttakinden girerek dikiyorum. O zaman daha sağlam oluyor. Bir kafadan bir gövdeden alaraktan sağlam bir şekilde bebeğimizin kafasını dikelim.
Bir aşağıdan, bir yukarıdan. Ara sıra kontrol edelim bebeğin başı düz duruyor mu diye. Eğer ki sıkıntı oluyorsa söküp tekrardan ayarlamamız gerekebilir. Bu şekilde buradan tığ yardımıyla ya da elyaf koydurabileceğiniz bir aletiniz varsa bu şekilde koyabilirsiniz boyun tarafına. Ne kadar alıyorsa siz onu fark edersiniz zaten. Bakın bu şekilde koyalım. Böyle koyduktan sonra çok da güzel dik duruyor zaten. Hiç başka bir şey gerek kalmıyor. Böyle koyalım. Evet, sonuna kadar artık dikelim. Kol dikiminde buluşuruz. Kol dikimine geçelim. Sayılarını vereyim size hemen. Bakın kafadan kaç sık iğne aşağıda? 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneye ne yaptım? Bakın göz hizasından şöyle diktim. Arada 2, 2, 4, 6, 8, 9. 9 sık iğne boşluk bırakaraktan diğer kolu dikeceğim şimdi. Şöyle ben daha sıkı olsun diye bakın buradayken şuraya giriyorum. Bir altına giriyorum. Buradayken de buradan da burayı böyle bu şekilde dikiyorum. O zaman daha sağlam oluyor. Bu şekilde alttan, üstten dikerken de böyle buradan geçiriyorum.
Bakın şöyle. Buradan geçiriyorum sık iğneden. Buradan da böyle geçiriyorum. Evet, neredeyse bebeğimiz bitti. Sadece elbise kısmı kaldı. Elbiseyi de yapalım. Renkler size kalmış. Hangi renk hoşunuza giderse. Ben iki renk çalışmayı düşünüyorum bu sefer. Üzerine krem, alt etek kısmına da pembe renk şeklinde. Siz de istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Evet, bitirelim. Gayet sağlam oldu. Birkaç kere girip çıkacağım. Ya bu bebek tarifiyle bir sürü bebek örebilirsiniz. Hatta hayvan figürleri de örebilirsiniz. Hayvanlar da örebilirsiniz. Örgü hayvan şeklinde. Sadece ne yapacaksınız? Saç değil de tavşansa tavşan kulaklarını yapacaksınız. Ayıysa ayı şeklinde, yüzüne de aynı şekli vereceksiniz. Yüzüne de hani ayı şeklinde vereceksiniz. Bu şekilde. Evet, bitirebiliriz. Burayı bağlayıp keselim. Bebeğimiz çok şeker, çok şirin bir şey oldu. Çok kibar bir şey oldu. Şimdi elbise tarifine geçebiliriz. Elbise tarifimizle da devam edelim. Ben elbise için yine periya ipini kullanacağım. Yalnız bu sefer tığım 2 milimetre. Önceki bebekler örerken 2,5 kullandım. Şu anda 2 milimetre kullanacağım. Krem rengiyle başlıyorum. Üst tarafını krem düşünüp alt tarafında bu şekilde bir pembe, şeker pembesi yapmak istedim. Şimdi zincir çekiyoruz. 38 tane zinciri çekelim. Bakın. 38 zinciri çektim. 11. zincirden itibaren şöyle bak geriye sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. zincire sık iğne batarak bütün zincirleri sık iğne yapıyorum. Teker teker. Biliyorsunuz bunun da amacı arkadaki elbisenin düğmesini tutturmak için düğme deliği yaptık.
Her zincire sık iğne yapıyorum tek tek başa kadar. Sık iğne yaptım başa kadar. Şimdi bir zincir çekip dönüyoruz. Bir tek bir çift yapacağız bu sırada. Bir tek bir çift batıyorum. Bir tek sık iğne. Diğerine iki tane çift sık iğne batıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek. Sonuna kadar bu şekilde bir tek bir çift yaparak gelelim. Diğer sırada zaten kol ayrımı yapacağız. Bir zincir çektim. Dönüyorum. 1 2 3 4 5 6 tek batıyorum. Kol ayrımı yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekelim. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 sık iğne atlayıp 8.ye batıyorum. Burada sık iğne yaparak devam edeceğim. 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 sık iğne düz ördüm. Şimdi tekrardan kol ayrımı yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8.ye batıyorum. Sonunda 6 sık iğne ile tamamlıyorum. Bu şekilde.
Şimdi bir zincir çekelim. Devam edelim. Sık iğnelerin içine teker teker sık iğne yapacağım. Zincirler de dahil. Burada 8 zincir çektik. Orada 8 sık iğne elde etmemiz gerekecek. 6 sık iğne battım tek. Bütün zincirlerin içine sık iğneler yapacağım artık. Sık iğnelerin üstüne de teker teker batıyorum. Diğer tarafta aynı şekilde sonuna kadar böyle sık iğne yaparak gelelim. Aynı şekilde bu zincirin üstüne de sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu sırada ise iki zincir çekelim. Artık ikili trabzanlar şeklinde ilerleyeceğiz. Bu şekilde bütün sık iğnelerin üzerine ikili trabzan yaparak devam edelim. 4 sıra düz şekilde ikili trabzanlar yapalım.
Şimdi iki zincir yine çekiyoruz. İkili trabzanlar yaptık bu sırada. Aynı bu şekilde 4 sıra daha ikili trabzanları tek tek bataraktan yapalım. Sonrasında buluşalım. Şimdi şöyle 4 sıra demiştim örelim diye. Ama 2 sıra yaptıktan sonra elbiseyi birleştirmek istedim. 2 zincir çekelim. İlmek kaydırmayla birleştirelim. Çektiğimiz iki zincirin üzerine de yine aynı şekilde ikili trabzanları yaparak devam edeceğiz. 2 zincir çekiyorum tekrardan. Aynı yere bataraktan ikili trabzanları yapmaya devam ediyorum. 2 sıra daha örelim bu şekilde. Sonrasında tekrar buluşalım. Şimdi şu zincir geçişini göstereyim. Zincirlerin içine de aynı şekilde sık iğne batar gibi ikili trabzanı batalım. Tepedeki bakın sık iğnenin içine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Sonra tekrar iki zincir çekerekten devam ediyorum. Aynı yere batarak bu şekilde. Evet, şimdi sonuna geldim. Artık krem rengiyle işimiz bitti. Renk değişimi yapalım. Bakın son sık iğnenin tepesinden geçiriyorum. Bu şekilde. Karşı sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Yine iki zincir çekerek devam edeceğim ikili trabzanlara. Biraz katlı bir etek olsun istediğim için, katlı derken dalgalı, bir tek bir çift şeklinde devam edeceğiz. Krem rengi kesebilirsiniz.
Evet, bir tek bir çift şeklinde batalım. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bu sıra bu şekilde bir tek bir çift batarak sonuna kadar gelelim. Bir tek bir çift yaptık, sırayı tamamladım. Şimdi 5 sıra tekrardan hiç artma yapmadan düz örelim. Bu şekilde ikili trabzanlar bataraktan 5 sıra örüyoruz. Ben 5 sıra ördüm artırma yaptıktan sonra. Şimdi şöyle bir elbise detayı oluşturmak istedim. Krem rengine geçtim ve şöyle yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Hemen yanındaki sık iğneye sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar yapayım. 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yanındaki sık iğneye sık iğne yaparak birleştirelim. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim. Böyle bir detay olacak. Bir de tam elbisenin şu ortasına fiyonk yapmak istedim. O da çok hoş bir detay olacak, yakışacak. Ben pembe yapacağım. Size de göstereyim nasıl yaptığımı hemen. Sihirli halkamı şöyle uzun bir ip bırakayım. Çünkü oraya bağlayacağız onu. Uzun ip bırakıyorum. Sihirli halka yaparaktan 3, 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. İpi aldırıyorum. Üçlü trabzan gireceğim. 3 tane. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrardan 1, 3 kere de aldırınca üçlü trabzan oluyordu. Tekrar 4 zincir çekerek birleştiriyorum böyle. Şimdi fiyongun diğer kısmını yapacağım. Aynı şekilde hiçbir farkı yok. 4 zincir çekiyorum. 3 tane üçlü trabzan yapalım. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. 4 zincir çekip şimdi ne yapacağız? Bitireceğiz. Bu şekilde sihirli halkamı çekince tamamlanıyor. Biraz uzun bir ip keselim.
Bu şekilde uzun ipi ne yapıyorum? Şu şekilde ortadan 6-7 kere dolandıracağım. Bakın böyle. Siz de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şuradan hemen arkasından bir düğüm atayım. Şöyle içinden geçireceğim. Evet. Sonra istediğiniz yere fiyongu sabitleyebilirsiniz. İsterseniz buraya, isterseniz buraya. Hangisinin yakışacağını düşünürseniz oraya yapabilirsiniz. Ben elbisemi bitireceğim. Sonra bir de şu kısmına düğme dikelim. Hangi renk varsa evde düğmeniz onu dikebilirsiniz. Elbiseyi bitirelim. Sonra tekrardan bebeğimizle bittikten sonra tekrar görüşelim. Evet, bebeğim tamamlandı. Ben bu fiyonktan saçlarına da yaptım ve bu şekilde bağladım saçlarını. Çok şeker bir şey oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izliyorsanız, örgülerimi yapıyorsanız, tariflerimi takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarda bana destek olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.